Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Khufra oynayacağız. Arkadaşlar muhteşem üçlü takımımızda Mahir, ben, Batu. Sonunda bir araya denk geldik arkadaşlar. Ben dedim bu denk gelmenin şerefine Khufra'yı almazsam ben var ya bugün yatamazdım dedim. Khufra'yı aldım, bakalım oynayacağız. Şöyle şurada şunu bir kapatalım. Batu Kago aldı, Mahir şey aldı. Aldous aldı. Ben buradan Batu ile birlikte mi gitsem? Şimdi Mahir zaten şey rahatlıkla alır. Ben Batu ile birlikte gideyim o yüzden. Mahir orman rahatlıkla alır. Şimdi karşı takıma bir baksak. Ne çıkabiliriz? Lan olsun oğlum, büyüleri iyi de. Yo ya, direkt şunu alayım ya. Sese gide koyazmış ya. Şu an arkadaşlar. Aman çekilme çekilme çekilme. Aşağı doğru gidip şey almamız lazım aslında. Normalde DC'ye girmem lazımdı. Uçan sesini alacaktım ama alamıyorum. Çünkü telefon bozuldu. Mecbur o yüzden böyle idare edeceğiz. Şöyle bir Mahir bunu alsın hızlıca. Oğlum şu an bir tuhaf oyun başlangıcı oldu ya. Ben bir şey diyecektim, onu unuttum uşak. Şunu son vuruşunu alsın Mahir. Ben de bununla birlikte mecbur bekleyeceğim. Mahir hasar yemesin. Heh. Şunları da bari bırakaydım be. Oğlum sen nesin be? Zaten telepati gibi anlaşırız Mahir'le. Sıkıntı yok. Ben Mahir'le devam edeceğim. Hızlıca alalım şuraları. Aşağıya Yve'ye mi gitsem acaba? Mahir onu alsın, ben Yve'ye doğru gideyim. Saflaştılar iki kişi de var. Bekle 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 Mahir bekle Mahir, şey Batu bekle. Ah range yetmiyor işte. Ben var ya şu oyunda range'in kurbanı olunca o kadar moralim bozuluyor, o kadar moralim bozuluyor ki size anlatamam ya. Çök buraya, çök buraya. Yengeci de alalım. Birazdan tutacağım şimdi. Tamam tamam, gördüm, Mahir almayacağım onu. Aba az daha çalıyordu lan oğlandan. Batu ne yapıyor orada? Ha, Mahir bak beleşkili nasıl aldı şimdi. Aa, gitmiyor la. Lan bir an harbi gitmeyecek sandım ha. O kill için ben burada var ya, adam Suriye'ye gitse yanına kadar giderdim yani. O kadar az canla biri kaçarsa herif morali bozuluyor yani şu an. Gel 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 gel. Ama bir gelseniz çok iyi olurdu. Bir de arıyorlar bir taraftan. Bir de bir taraftan arıyorlar. Beni mi bekliyordunuz siz acaba? Harbi harbi beni mi bekliyordunuz? Orayı kırparım arkadaşlar. Kes bunu. Bıraktım. Aman aman çekti beni. Ulan bir de ultiledi. Angel de ulti atmış bir de ona. Ama deli gibi koşacak şimdi. Ba ben var ya buradan direkt koşarım direkt. Şey yapmam bile. Angel ve Kerry. Nana yedik kime geliyor ya, hadi hayırlısı.
Şimdi bu maç sıkıntı belli. Bizdekiler kim almış? Mahir 2 kill oynuyor. Gayet muazzam. Onu çalmam yok mu? Neyse çalmayayım. Yve bu tarafta. Beklememiz lazım. Yve'yi tutarım da nasıl kesecek? Bekle kardeşim. O adam ulti moduna geçer. Bu Yve ulti modundayken herhalde kitle kontrollere bağışıklık oluyor arkadaşlar. Doğru mu? Hiç Yve oynamadım. Karşıma da çoğunlukla geldiğine hiç dikkat etmedim şu zamana kadar. Saldırın abi, geliyorum. Saldır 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 saldır. Gidemiyorum ki. Vallahi gidemiyorum. Şunu duvara atayım hele, Mahir kesecek yoksa. Aman abi, aman aman aman. Şu an çok tuhaf bir oyun başlangıcı oldu ciddi anlamda. Gelir mi? Gelmez. Buff'lar var mı? Batu ile birlikte buff'larına gitsek yok. Buff'ları da yok. Burayı ittirsin Batu. Şunu çıktıktan sonra da ölümsüzlüğümü çıkarım veya lanetli müferide giderim diyeceğim de ölümsüz. Oh, çekildim. Çekildim, Batu beni kurtardı. Allah'tan ultilemedi. Ben olsam ultilerdim. Yani kendimi ultilerdim valla. Xborg'a çökmeye gidiyorlar. Çok kararsız kaldık şu anda ya. Allah'tan oyun uzarsa Aldos bir de Mahir de bu oyunu vermeyiz gibi duruyor ya. Yoksa var ya MMR GG yani. Direkt MMR GG bizim. Geliyorum yukarıya doğru. Şu yukarıya bir saldıralım Mahir. Bak ben bu keriyi tuttuğum an direkt var ya tepesine çöktük yani. Görüş veriyor Franco da. Abi bu adam beni gördü ya. Şunu ultile ultile ultile. Bunu ultile yoksa bu var ya bizim ocağımıza ciracı dikecek. Şunu nerede su dayadı slow'a bak bize. Mahir oynayacak mı oraya ciddi? Gitme gitme aynen. Bu burayı deneyecek hop. Doji Mekanik. Yive'yi tuttum da. Çıkmam lazım direkt. Aman aman aman. Çekileceğim diye var ya şu an var ya bir korkuyorum. Güzel güzel. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar her zaman denk geldiğimizde Mahir'le Batu tabii ki videolara gelecek. Ben de zaten özledim sizin gibi. Böyle trio girmek var ya öf, efsane oluyordu. İşte bu böyle vakit buldum mu gireceğiz. Yoksa hep yazanları diyorum ben Batu'yla küsmüşsün. Mahir zaten sürekli bu aralar Mahir'le giriyorum ki Mahir'le denk düşüyoruz. Mahir'le biz gece çekiyoruz. Batu işte çalıştığı için arkadaşlar akşamüstü çekiyor, o yüzden denk gelemiyordu. Şimdi bir denk geldik. Bir şeyler oldu, bir ayarladık. Mahir ona iyi giriyorsun, iyi giriyorsun, hoş giriyorsun da.
Bari böyle kesin Mahir. Harikasınız. Buradan bir gank yiyeceğimiş gibi hissediyorum da. Yo. Bekle. Bekle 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 bekle. Takladım takladım. Carry skill atamasın diyeceğim. Harbi kitle kontrollere bağışıklık. Ciddi ciddi harbi bağışıklık. Carry'e slow vurdum da yok. Olacak gibi değil. Aman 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 sattım. La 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 la. Eko Eko. Çok gezen yani bok bulaşır. Bari Q'nu tutturaydın ya. Benim hatam, tamamen benim hatam ve ben bunu çıkacağım yani. Mecburen bunu çıkmak zorundayım. Ölme lan. Oğlum carry kasıyor. Vallahi kasıyor. Bir Angel bir carry var ya, bunlar şimdi slow'un alasını verecekler lan bize. Vallahi alasını verecekler. Yapacak bir şey yok. Benim satmamam lazım sadece. Kendimi Eko. Kendine mukayyet ol Eko. Midi ittirirler bence bunlar. Bari keşke görüş vermeseydi. Midi ittirmeye geleceklerdi. Turtle'a gideceğiz mi? Gidelim bakalım. Amacım orada Franco tutmak değildi zaten. Atlamadım da. Arkada Kerimeri vardır diye direkt. Bu beni çeker lan. Çeker mi? Hop. Yok lan, çekilmem. Deniyor hala. Benim orada olduğumu biliyor. Bekle. Çıkacağım. Safı başka kimde var? Angel'ın Aegis'i varmış. Şunun verdiği slow'a bakar mısın ya? Şurada biri var mı? Var. Yukarıdalarmış hem de. Benim Mahir'le Batu'yla dolanmam lazım. Mahir ne örüyorsa orada. Bekle. Şu tarafta mıdır la? Aynen bu tarafta. Neyse, safını aldım. Safını aldım arkadaşlar. Diğerine canlı alırız. Angel ulti atmış ona. Yok, atmamış. Freya'yı zor kesersin ama hayır. Geliyorum da. Geliyorum geliyorum, saldır. Geldim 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 geldim. Oo, Angel ultiledi. Kesemeyeceğiz. Kesemeyeceğiz, çıktım ben. Oy şunu yedim, slow'a bak. Bırakacağım bari mecbur. Çekildi zaten bir de üstüne. Çekilen ölecekti belliydi zaten. Geri çıkmam lazım. Bekle. Bekle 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 bekle. Gelen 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 yok. Şimdi base atabiliriz. Yo var.
Gitmeyeceğim ya. Bu Kerry beni keser. Kerry'den korkuyorum ya. Da tam bir tank düşmanı zaten. Hiç uğraşmaya bile gelmez. Bizim herif de kimi almış? Aylar yıllar sonra bir takımda kimi görüyorum. Batu da 4-0-3. Bir X-Borg'umuz sıkıntılı. Ben de maçın başında o gerizekalı gibi ölmeseydim orada. İşte çok gezenin ayağına harbi bok bulaşıyor ya. <laughs> Geliyorum yukarıya doğru. Ona oynayacağız mı ciddi? Toplan toplan toplan. Tuttum. Ya. Yediğim slow'a bak ya. Yive ne vuruyor ya. Oğlum bunlar ne böyle lan? Ömürlerinin slow'unu vuruyorlar abi. Şu Allah'ına şu şeyin bitmesi lazım. Ölümsüzün bitmesi lazım. Yoksa ben var ya imkanı yok. Hayatta duramam ha. Çok ciddi diyorum size. Beni alırlar indirirler. Alırlar indirirler. Slow'una giren geri çıkamıyor ki. Slow'una giren geri çıkamıyor. Şuradan bir yerden alacağız artık mecbur. Onu da çalmasaydım iyi olurdu da. Kerry redde mi acaba? İyi şey Mahir görüşü verdi. Hele şükür şu ölümsüzlüğü çıktım. Ondan sonra da ver şunu bana. Saldır aşağıya. Görüşü verdik ya Batu sanırsam. Batu nasıl çıkacağız ki? Ne slow yedim? Bir de slow yedim. Oha! Oha! Vallahi oha! Yaklaşamıyorum. Kesin mi lan? Güzelsin. Mahir ona gideceksin mi? Bunu keserseniz skill attırmıyorum. Geri çıkmam lazım. Geri çıkmam lazım. Arkadaşlar ciddi anlamda yani bu maç tank oynamak illetliktir. Çünkü slow'lara bakar mısınız? Yve, Angel, Fly, Franco'su bir dert, Freya'sı bir dert. Freya Allah'tan 0-6 gidiyor da herifi oynattırmıyoruz. Harbi maç böyle oynamak harbi illetlik yani ya. İçlerine girsem çıkamayacağım. En ufak bir hata yapsam %100 öleceğim. Bu nedir Leo? Vallahi bu nedir? Hayır onu çalayım mı lan? Çalmadım, hadi yine iyisin. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bekle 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 bekle. 3 2. Bekleyebilirdik aslında ya. Yive'yi çok güzel tuttum Mahir. Gitmeyeceğim. Xbox sattı. Aman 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 Batu.
Batu adamı tam tutacağım. Batu ultisiyle birlikte geri çıkarttı adamı. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Mahir çık. Mahir'in cana bak. Benim cana bak. Dedim ya illetlik ya. Vallahi illettik ya bu maç. Geri abi geri bak. En ufak bir hata yaptım, gördünüz mü? Gördünüz mü daha yeni? Bak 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 bak. Yolumda yürüyemiyorum yolumda. Şuraya ittirip beyaz atacağım. Buraya benim gelmem bile sakıncalı aslında da. Lanetli miferi bitireyim de. Şu hakim buzu bir çıkayım. Acilen Ayaz'ı çıkmam lazım acilen. Bizim Batu kill alıyor, ölüyor sürekli. Ama sürekli derim de iki defa ölmüş bak hele. Benim tüm kafa gitti. <laughs> Lord vermememiz lazım. En ufak bir hatamıza Lord şey gidecek, maç gidecek eminim. Ölümsüzlüğüm var şu anda aslında, birini kendimi feda edip, ölümsüzlüğümü feda edip veya kendimi de fly çıkarttırmam lazım. Burada biri yokmuş. Kimi yerine dönmüşler? Şeyime 7 saniye. Saldır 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 saldır. Tutamadık. Şuradan biri gelir. Ay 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 ay. Ulti atamadım. Yine ulti atamadım. Ben size bundan bahsediyorum işte, gördünüz mü? Bir Slovyen işlerinden çıkamıyor, çıkamıyor. Bir Slovyen işlerinden çıkamıyor. Mahir Allah'tan yukarı deli gibi yarıyor. Kuleyi açtı. Güzel. Helal Mahir. Arkadaşlar benim yapacak hiçbir şeyim yok ya. Dediğim gibi bakar mısınız şuna? Yves'i slow, Angel'ı slow, Cherry'si slow. Takmak dinlemezler abi. Sadece Angel'la şey içine girsin yeter yine. Cherry kaça kaç oynuyor? 7-1-2 gidiyor. Baksanıza deli gibi de kasmış. Oy. Aha. Aman Mahir. Kolen olayım sen ölme. Ölmez ki. Helal. Kerry kesmedi bir sürece büyük sıkıntı. Ki Kerry şeyi kesti. İyi bari Kerry'e kalmadı. Duvara attım duvara. Duvara attım güzel. Girmeli miyiz acaba? Lord'a saldır, Lord'a saldır. Ben hayatımda böyle bir maçta tilt olduğumu, yani bu kadar slow yediğimi hatırlamıyorum ya başka bir maç. Ciddi diyorum. Yani elimden gelen başka bir şey de yok. Video çekiyorum, müsait değilim. Dışarı çıkın.
Tut burayı, tut burayı. Bu Lord'u inşallah çaldırmak. Bu Lord'u inşallah çaldırmak. Güzel Lord'u aldık. Hakim buz bir bitsin. Kerry'nin bence fişini çekeceğim ya. Pasifine ihtiyacım var. Kerry redli mi acaba? Kerry'nin red'i var. Eko ölme Eko. Ölümsüzlüğüm de çok geç gelecek şimdi, ben biliyorum. Lord'la birlikte de giremeyim ben şimdi. Giremem yani. Tutsam keser miyiz la? Ben hiç kendimize güvenmiyorum. Aman kimi dayı aman. Direkt eritmişler baksanıza. Şu midin süper minyonunu açsak çok daha güzel olmaz mı arkadaşlar ya? Bence çok daha mantıklıdır. Mantıklı bir hareket yani. Şu midin süper minyonunu açmamız. Oy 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 oy, Mahir'i çektiler. Hızlı şöyle vereyim size. Güzel. Ben ondan asist alamadım mı? What? Tuttum ikisini de. Harika. Güzel güzel. Angel veya Carry'i böyle çarptırmam lazımdı zaten. Çıkarttırdım. Saldırıp bitirebiliriz bence. Harika. Bitti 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 bitti. Oh. Oğlum bu nasıl maçtı? Bu nasıl maçtı? Yani arkadaşlar elimizden gelen buydu. Yapacak yani hiçbir şeyimiz yok. Ben size derim çok slow, çok slowlardı. Gene altın oynamışım da performansından hiç memnun değilim. Ha 3 girdik. Üçümüz de altın. Güzel. Şöyle hepsine vereyim. Hepsine vereceğim. Videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.